Özür dilemeye geldiysen boşuna uğraşma.
Elimde olmayan şeyler için özür dileyemem. Ben seninle konuşmak için geldim.
Ne konuşacağız? Bebeğimiz senin yüzünden düştü. Daha yeni evliyiz, şu halimize bak. Ne oluyor Pınar? Biz çok mutluyduk.
O mutluluk yalanmış. İlk darbede dağıldı. Ne sen benim yanımda olabildin, ne ben sana kendimi anlatabildim.
Hepsi senin suçun. Sen...
Berke, seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
Hayatımızın sonuna kadar beni suçlayacaksın biliyorum. Çok üzgünüm. Ama hala yaptıklarım için pişman olamıyorum.
Ama sen nasıl böyle bir şey dersin? Hani dünyadaki en kıymetli... Bu ne?
Ben gidiyorum.
Ne demek ya? Nasıl gidiyorum? Manyak mısın sen? Kafayı mı yedin ya?
Keşke pişman olsam. Keşke o kıza yaptıklarım için kendime kızsam. Ama kızamıyorum. Yine olsa yine aynı şeyi yaparım. Ben o taraftayım. Kararımı verdim. Ben senin gibi yaşamayacağım.
Ne demek bu şimdi? Bitti mi demek?
Eğer beni seviyorsan, benim yanımda olmak istiyorsan sen bu tarafa geçersin. Sen beni bulursun. Sakın Berke. Sakın yanlış bir şey yapma. Beni bulacak değil mi? Bu tarafa geçecek.
Geçecek. Sen onu seviyorsan mutlaka onda bir şey vardır. Gelecek.
Bir sürü kadın. Bazıları çocuk yaşta. Bazıları anne. Azeri var, Rus var, Türk var. Hepsi dayak yiyor. Tecavüze uğruyor. Bu kızları kimse duymuyor. Ses çıkarmazsanız siz de ortaksınız. Yardım edin. Yardım edin.
Arif, Adem, çabuk gelin.
Bunlar İstanbul'un ortasında oluyor. Herkes biliyor. Çok az insan karşı duruyor. Biz fahişe, Natasha, hayat kadını değiliz. Birinin annesi, kardeşi, kızıyız. Biz insanız. Ne olur sesimizi duyun ve yardım edin. Görmekten, duymaktan kaçarsan sen de suça ortak olursun.
Helal olsun kızım sana.
Bu mağdur kadınların sesini duyun ve yüz elli yediyi arayın.
Yaman kızı gördün mü? Yaman, alo.
Nerede kalmıştık? Hı?
Yapma. Yapma ne olursun yapma.
Adem'le Arif nerede? Söyleyecek misin?
<laughs> Tamam lan söyleyeceğim. Vereceğim adreslerini, yapma ne olursun.